Arkadaşlar merhabalar. Türkiye'de gerçekten ilginç gelişmeler yaşanıyor. Bundan bahsedeceğim. Bugüne kadar görülmemiş bir olayla, bir söylemle karşı karşıyayız. Orta Doğu'da yangın devam ederken, İsrail'in bütün çılgınlıkları sürerken ve Ukrayna-Rusya savaşı devam ederken Türkiye'deki siyasette çok enteresan gelişmeler oluyor. Sayın Devlet Bahçeli grup toplantısında çok ilginç açıklamalar yaptı. Gerçekten dönüp dönüp tekrar dinledim. Acaba yanlış anlamış olabilir miyim diye. Ama gerçekten çok ilginç cümleler sarf etti. O da şu. Ne dedi? Terörist başı Öcalan için dedi ki eğer terörü bitirecekse, teröre çağrı yapacaksa bitmesi için meclise gelip DEM grubunda, DEM Parti grubunda konuşabilir, çağrı yapabilir. Şimdi bu görülmemiş bir öneri. Şu ana kadar duyulmamış bir öneri. Bunun Milliyetçi Hareket Partisi'nden gelmesi, Devlet Bahçeli'den gelmesi ülkemize bambaşka bir şeyin, bir cismin yaklaştığını gösteriyor. Kimseyi korkutma niyetinde değilim. Hatırlayın, Sayın Cumhurbaşkanı'nın, Erdoğan'ın İsrail Türkiye'ye saldırabilir açıklamasından sonra Türk siyasetinde, Türkiye siyasetinde ilginç gelişmeler oluyor. Anayasa değişikliği biraz daha önceden dillendirildi ama bu söylemle birlikte, yani Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın İsrail Türkiye'ye saldıracak demesinden sonra hem anayasa çalışmaları hızlandı hem de siyasette işte yumuşama adı altında çok ilginç gelişmeler oluyor. Peki bu yeni bir süreç midir? Yani açılım süreci midir diye sorduğunuzda hem AK Partililer hem de Milliyetçi Hareket Partililer bunun bir açılım olmadığını, açılım süreci olmadığını, hatta ve hatta anayasadan işte Türklük kelimesi çıkacak mı? Efendim işte ilk dört maddesi değişecek mi dediğinizde bunlar da olmayacak. Peki o zaman ne olacak? Yani insanlar gerçekten merak ediyor. Çünkü Sayın Devlet Bahçeli biliyorsunuz Erdoğan'ın Erdoğan'ın e, İsrail Türkiye'ye saldıracak demesinden sonra meclisin açılışında, yeni yıl açılışında gitti. DEM Partililerle tokalaştı. Bunun da siyasette yumuşama dönemi olduğunu ifade etti ki hadi olabilir ama işte e, yaptığı yeni yaptığı açıklamalar, e, Abdullah Öcalan'ın gelip mecliste konuşup çağrı yapmasını istemesi, acaba Türkiye'ye karşı ne dayatıyorlar? Şimdi bunu açıklayacağım, bunu anlatacağım sizlere. Değerli dostlar, Türkiye Cumhuriyeti Devleti büyük bir tehditle karşı karşıya. Benim anladığım bu. Eğer böyle olmasa Milliyetçi Hareket Partisi'nin başındaki Sayın Devlet Bahçeli açık ne şekilde Terör örgütü elebaşısına çağrı yaparak gel mecliste konuş, terörü bitir demez. Ve tecrit şartları kaldırılırsa bununla ilgili de yasal çalışma başlatılabilir diye kapı açık bırakan, kapıyı açık bırakan bir Devlet Bahçeli. Peki ne oluyor? Neler oluyor? Çünkü bu süreçte Sayın Cumhurbaşkanı'nın İsrail Türkiye'ye saldıracak demesinden sonra devam eden olaylar zinciri var. Neçirvan Barzani Türkiye'ye geldi ve Milli İstihbarat Teşkilatı'yla ciddi anlamda önemli şeyler görüştüğü ifade ediliyor. Yine Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüştü. Yani orada da seçim var ve oradaki seçimleri de biliyorsunuz oldu bitti. Barzani'nin partisi yine birinci parti oldu. Buradaki seçimlerle ilgili Suriye'nin kuzeyinde meydana gelen olaylarla ilgili bugüne kadar gerçekten herhalde bilmediğimiz çok şey var. Ama şunu söylemek istiyorum. Devlet, devleti yönetenler ve muhalefet çıksın, Türkiye'ye karşı kimler ne yapmak istiyor? Bu milletin hangi tehditle, tehlikeyle karşı karşıya, bunu açık net şekilde bizlere açıklasınlar. Açıklasınlar ki bizler tüm desteğimizi verelim. Ama sadece kendilerinin bildiğini ve milleti merakta bırakan ve milleti şaşırtmaya devam eden bu açıklamalar ciddi anlamda insanları kuşkulandırıyor. Bizleri derin düşünmeye sevk ediyor. O yüzden devleti yönetenler tehdit ve tehlikeler karşısında açık net şekilde vatandaşlarını bilgilendirmelidir. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde mecliste kapalı oturum yapıldı. Yani gizli oturum yapıldı. Birileri dedi ki ya bu göstermelik vesaire filan. Başından beri sizlere şunu söyledim. Bu olayda bir bit yeniği var. Bu olayda büyük bir tehdit, tehlike var. Ama bize söylemiyorlar. Bir şeyleri gizliyorlar. Çünkü devletin üst kademesi, hele hele devleti yöneten Cumhurbaşkanı çıkıp bir devlet için Türkiye saldıracak demez. Bunu dediğine göre bizleri bir şeye hazırlıyorlar. Yine Dışişleri Bakanı Sayın Hakan Fidan. Bakın kaç kez üst üste şu uyarıyı yaptı. Hazırlıklı olmalıyız. Bir savaşa hazırlıklı olmalıyız. Bir can, canlı yayında, bir televizyon programında çıktı. Dedi ki Türkiye her şeye hazırlıklı olmalıdır. Peki bu nedir? Bunu işte millete anlatmak lazım, anlatılması lazım. Evet, Orta Doğu'da İsrail'in çılgınlığı devam ediyor. Başından beri şunu söyledik. İsrail'in derdi sadece Gazze, Suriye vesaire filan değil. İsrail'in derdi Orta Doğu'daki devletleri devletçikler haline getirme, getirmek. Yani Büyük İsrail projesinin önünü açmak. Amerika Birleşik Devletleri bunun arkasında. İngiltere bu projenin arkasında. Yani Orta Doğu'daki felaket sandığımızın çok ötesinde ve asıl hedeflerden birisi Türkiye. Bu konuyla ilgili kaç kez analiz yaptım ve birileri dedi ki ya içerideki olumsuzlukların üzerini örtmek için bunlar propaganda değil arkadaşlar. Bir tehdit ve tehlike var ama eleştirdiğim yön bunun millete açık net şekilde anlatılmaması. Sayın Bahçeli de, Sayın Erdoğan da, Sayın Hakan Fidan da çıkıp, hatta muhalefet partisi de çıkıp Açık net şekilde bunu anlatması lazım. Bakın bir şeyler oluyor. Bunu net olarak ortaya koyuyorum. Öncelikle Erdoğan'ın İsrail Türkiye saldıracak demesinden sonraki gelişmelere bakın. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde e, gizli oturum yapıldı. Bu konu konuşuldu. Yani İsrail Türkiye saldırır mı saldırmaz mı ne konuşuldu bilmiyoruz. Bu konuşuldu. Sonra Sayın Devlet Bahçeli DEM Partilerin elini sıktı. Yetmedi. E, Öcalan gelsin mecliste konuşsun. DEM Parti grubunda konuşsun. Terörü bitirdiğine dair çağrı yapsın. Şartlarını iyileştirelim dedi. Yine Sayın e, Hakan Fidan Dışişleri Bakanı bir televizyon programına çıkıp Türkiye her şeye hazırlıklı olmalıdır, savaşa hazırlıklı olmalıdır dedi. Daha sonra Özgür Özel, bakın Özgür Özel önce Selahattin Demirtaş'la görüştü, hapiste yatan. Sonra bir ara Esad'la görüşmeye gidecekti, sonra vazgeçildi. Bakın devlet hem muhalefetiyle hem de iktidarıyla bir şeye hazırlanıyor. Ha bu bir şey nedir? Emin olun konuştuğum kaynaklar, görüştüğüm yetkililer bu konuyla ilgili ser verip sır vermiyorlar. Çünkü yeni anayasa değişikliği de aynı zamanda hız kazanmış durumda. Bu anayasa değişikliğinde ilk dört madde yerinde kalacak diyorlar. Türklük kelimesi çıkmayacak diyorlar. Peki o zaman neden bu kadar hızlı acele ediyoruz? Neden Türkiye'yi sanki böyle kaptı kaçtı gibi bir anayasaya mecbur ediyoruz? Demek ki büyük bir şey geliyor. Benim anladığım Amerika Türkiye'yi açık ne şekilde tehdit ediyor? Neyle tehdit ediyor? Bölmekle tehdit ediyor. Bakın buradan net eveleyip gevelemeden söylüyorum. Diyor ki biz Orta Doğu'da bir dizayn yapıyoruz. Orta Doğu tamamen değişiyor. Orta Doğu'daki planlarımız bu. Kendinizi buna göre hazırlayın. Eğer siz yapmazsanız biz yapacağız diye bana göre devlete mesaj veriyor. Devlet bu mesajı almış. Ha, ya savaşacaksınız. Bakın ya savaşacaksınız ya da E, içinizde kaos, kargaşa, iç savaş çıkarma planları yapıyorlar. Bunu yapacaklar. Hatırlayın, hatırlayın. Bloomberg, yani küreselcilerin en önemli gazetelerinden, yayın organlarından birisi. Ne yaptı? Türkiye'de iç savaş senaryosu yazdı. İç savaş senaryosu ve e, Avrupa devletleri içerisinde iç savaşa en yakın olan ülke olarak gösterildi. Ve kimin nasıl hareket edeceğini etnik yapı üzerinden vesaire. Şimdi bunların hiçbiri tesadüf değil. Benim korkum, açık söylüyorum, devlete bir şeyin dayatıldığı. Bu bilinçli ve bildiğimiz bir e, açılım değil. Çünkü o açılımın nasıl sonuçlandığını herkes biliyor. O açılımdan kimin ne kaybettiğini herkes biliyor. Yani o açılımın esasında Türkiye bir fayda sağlamadığını ve terör örgütü eninde sonunda silah bırakmadığı, bırakmadığı gibi, bırakmadığı gibi daha da artırdığını görüyoruz. Şimdi gelin noktaya lütfen bakın. Yani yeni bir açılımın şu anda ortamı mevcut mudur? Niye? Türkiye terörle mücadeleyi en iyi yaptığı bir dönemdeyiz. Yani terörün sonunu getirdiği ve Türkiye'de terör örgütünün artık eylem yapamaz hale geldiği bir dönemde, yani en güçlü olduğu bir dönemde barıştan, efendim yeni süreçten bahsediliyor. O zaman bu devletin zoru nedir? Yani iki bin yirmi sekizde seçimler yapılacak, daha var.
Ve seçimler de yakın değil. Peki bu nedir? Bana göre bir cisim yaklaşıyor. Ha, bu cismin adını gerçekten koyamıyorum ama koyamadığım anlamında şu, şunu da söyleyebilirim. Yani tam olarak söyleyemeyebiliriz ama tehdit ve tehlikeyi tahmin etmekten de geri kalmayız. O tehdit ve tahmin şu: Suriye, Suriye üzerinden Türkiye'yi bölmek istiyorlar. Kuzey Suriye'de, Suriye'nin daha doğrusu kuzeyinde P K K Y P G devletini artık resmi olarak tanımaya hazırlanıyorlar. Benim anladığım, benim tahmin ettiğim konu bu. Eğer bu gerçekleşirse Amerika'sı, İngiltere'si ve Avrupa Birliği üyesi ülkeleri önce seçimler o bölgede, yani Suriye'nin kuzeyinde önce seçimler, sonra özellik, sonra da devlet olarak tanımaya hazırlandığını bana göre Türkiye'ye ilettiler. Bunu Avrupa Birliği de tanıyacak. Bunu Amerika zaten kendisi yapıyor. İngiltere de tanıyacak. İsrail bu konuda lobi yürütüyor. İsrail lobi ve propaganda kısmını yürütüyor. A B D altyapısını, fiziki altyapısını oluşturuyor. Buna İran, bakın İran ve Rusya da dahil tanıyacaklar. Lazkiye'de bir Nusayri, küçük bir Nusayri devleti, Rusya'ya da orada kendi hakkına düşen Himeymi ve Tarsus üssünü, yani Suriye'yi üçe bölerek Golan'ı ve daha fazlasını da İsrail'e vererek burada bir tırnak içerisinde Kürt devleti kurmak istiyorlar. Ama o devletin asıl adı ne? İkinci İsrail. Ama bunu söylemiyorlar. Devlet bunu millete açık net şekilde söylemesi lazım. Sayın Devlet Bahçeli bu kadar açık ve net bir şekilde, yani e, tüm geçmişine, partinin ideolojisine ters olarak yapmış olduğu bu açıklamanın altında ben bunu arıyorum. Yani devlet büyük bir tehditle, tehlikeyle, beka sorununa karşı karşıya, bir iç savaş, bir iç kaosla karşı karşıya kalabileceğini düşündüğü için devlet erkanı ve e, muhalefet, iktidar bunun önlemini almaya çalışıyor. Benim anladığım bu. Ha birileri buna hamaset diyebilir, birileri buna ya bunların derdi başka diyebilir. Ama ne derseniz deyin, görünen manzara bu. Bir cisim yaklaşıyor. Yoksa bu kadar Sayın Devlet Bahçeli bugüne kadar söylediklerinin tümünü çiğneyerek bunu milli, bunu millet kürsüsünden söylemez. Bunu grup toplantısından söylemez. Bunu terörün başının meclise gelerek DEM Parti grubundan çağrı yapması gibi bir durumla izah etmez. Demek ki tehdit ve tehlike sandığımızdan çok büyük. Ha, dediğim gibi tekrarlıyorum. Bu tehdit ve tehlike İsrail'in Orta Doğu'da sınır tanımaz, Birleşmiş Milletler'in karargahını vuracak kadar gözünü karartmış bir durumda iken ve Orta Doğu yanıyor iken Orta Doğu tamamen masaya yatırılıp yeniden paylaşmak isteye, istiyor, isteyen bir durumda iken Türkiye bunu gördü ve Türkiye verilen mesajı anladı. Kendisi iç dinamikleri şimdi sağlamlaştırmak istiyor. İçerideki birlik ve beraberliği tahkim etmek istiyor. Aksi takdirde şuna da hazırlanıyor olabilir devlet. Yani Sayın Hakan Fidan gerekirse savaşa hazırlıklı olun, her şeye hazırlıklı olun demesi de esasında A planı olmasa B planını devreye sokarak savaşmak. Yani Amerika ile belki biz bu konuda karşı karşıya geleceğiz, savaşacağız. Diyorlar ki bazı stratejistler, politikacılar, efendim analistler, ya Amerika ile Türkiye savaşmaz. Arkadaşlar can boğaza geldiği zaman her şeyi yaparsınız. Çünkü Suriye'nin kuzeyinde kurulacak bir P K K Y P G devleti, hele hele Amerika ve İsrail'in kontrolünde kurulacak bir devlet, emin olun Türkiye'nin bekasını tehdit eder ve Türkiye'yi bölünmeyle karşı karşıya bırakacak ki propagandalara bakın, sosyal medyaya bakın, özellikle o Kürt entelijansiyasına bakın, yurt dışındaki Kürtlere bakın. Bunların hepsi silahlı mücadelenin asla bırakılmaması ve devam edilmesi, Suriye'nin kuzeyinde mutlaka bağımsız bir tırnak içerisinde Kürdistan'ın kurulması konusunda çok ciddi çabalar sarf ediyorlar. Ve yeni yeni hesaplar kurulmuş. Sosyal medyada propaganda hesapları kurulmuş. Aynı zamanda Netanyahu'nun oğlu Nair Netanyahu bakın sürekli tırnak içerisinde Kürdistan haritası yayınlıyor. Amerika'daki televizyonlara, gazetelere bakın, artık Suriye'nin kuzeyi ciddi anlamda konuşulmaya başlanıyor, başladı. Ve İsrail yavaş yavaş artık Şam'ı vuruyor. Şam'ın devrilmesini ve Şam'ın parçalanmasını, Suriye'nin tamamen üçe bölünmesini isteyen hamleler yapıyor. İşte bütün bunlar dikkate alınarak bana göre Türkiye bir şeye hazırlanıyor iç kamuoyunun tahkim edilmesi konusunda ve sandığımızdan büyük olabilir tehdit ve tehlike. Ama tekrarlıyorum ve bitiriyorum. Yetkililer çıkıp bu tehdit ve tehlikenin açık net şekilde ne olduğunu millete anlatması lazım. Millet de ona göre tavrını alsın. Değerli dostlar, bugünlük de bu kadar. Bir dahaki sohbette, analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.